Hep böyle yapıyorsun sevgili. Olur olmaz zamanlarda geliyorsun aklıma. Kimselerin olmadığı bir anda düşüyorsun yüreğime. Bir cumartesi gecesi mesela, ıssız, sessiz bir gecede. Herkesin artık herkes olduğunu geçirirken aklımdan. Sen buradayım, yanındayım, seninleyim der gibi geliyorsun. Öyle bir geliyorsun ki bir daha kimselerin olma der gibi. Yaşadığım aşkları unuttururcasına geliyorsun sevdiğim. Aşkı oyuncak haline getirip gidenlere nispet yapar gibi. Benim sevip de terk edip gittiğim aşk olmamıştır. Olamaz da. Seviyorum deyip nefsini köreltip giden çok olmuştur zira. Şaşırmadığımı bilmelerini isterim. Kiminin yüreği kalbinde, kiminin yüreği bedeninde yaşanır. Alıp hevesini gidiverirler. Nefislerini yüreğinden üstün tutanlara beddua yavan kalır. Hep böyle yapıyorsun sevgili. Şükrettiriyorsun binlerce kez. Sevmenin hakkını veriyorsun. Onca uykusuz gecelerde rüya olup geliyorsun ansızın. Bana yazıldığını, benden uzaklarda olduğunu biliyorum aşk. Bana yazılanın uzakta oluşu kaderimin ta kendisidir bilirim. Hep böyle yapıyorsun sevgili. Öyle içten seviyorsun ki senden bir başkasını düşünemiyorum. Düşünmekten Allah'a sığınırım. Sığınağıma hamd ediyorum. Hayalini kuramayacağım, mutluluğun kölesi edecek bir sen. Bir sürü aşk hatasından sonra sen gibi dili, yüreği bir, sevdasını kutsal bilen sevdam var artık. Sen varsın artık ve hiç kimse yok artık.